Evet arkadaşlar, tabii kötü bir haberim var. Şimdi bu yapacağım çekiliş var ya. Şimdi onu yenilemeye karar verdim. Bu iki kişi katılmıştı çekilişe. Bu iki kişiyi haftaya tekrar çekiliş yapacağım. Bunu şu anda veremeyeceğim çünkü ee, bir sorun oldu. Haftaya tekrar çekiliş yapacağım. Haftaya yaptığım çekilişte ee, <clears throat> bir milyonun aşağısında şeyler vermeyeceğim. bir milyon bir milyon ve üstü secretlar vereceğim. O yüzden arkadaşlar haftaya e, haftaya vereceğim secretlardan bir tanesini söyleyeyim. Los Tralitos Taco Tacolu bir nokta beş milyon veriyor. Diğeri de sürpriz olsun. O yüzden arkadaşlar bu etkinlikte yaptığım bu, bu çekilişte yaptığım birey notların parası azdı. O yüzden bu çekilişi iptal ettim. Haftaya yapacağım çekilişte e, bir milyonun ve üstü olacak. Yani söylediğim gibi Los Tralitos olacak takolu. Diğeri de sürpriz. Evet arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu durumdan dolayı özür dilerim. Haftaya yapacağım çekilişte bu iki kişi katılan kişiyi e, ekleyeceğim çekilişe. Daha fazla kişi eklemezsem, ek, daha fazla kişi katılmak istemezse onlar kazanmış olacak. Yani bir milyon ve üstü secretlar almış olacaklar. O kişilerden de çok özür diliyorum. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Haftaya çekilişi haftaya başlatacağım. Bunların fiyatı azdı, o yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.